Yaşanan gelişmeler taraftarı heyecanlandırıyor. Biz de bunları aktarmaya çalışıyoruz. Bugün yine sıcak bir gündem vardı. Angelino bugün itibariyle Avusturya'da kampa katıldı. Antrenman öncesinde takım arkadaşlarıyla tanıştı ki biz de o anlara aslında tanıklık ettik tesadüfen. Maç antrenman toplantısı, taktik toplantı öncesinde zaten gelmişti otele. Sonrasında Okan Hoca ile takım arkadaşlarıyla tanıştı. Sonrasında antrenman sonrasında resmi açıklama yapıldı ama antrenmanın bir bölümünde de çalışma gerçekleştirdiğini söyleyelim. Zaten resmi açıklama geldi. iki nokta üç milyon euroluk bir yıllık maaş. Toplamda yedi buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli aslında. Her ne kadar bu sezon kiralama bedeli içinde dahil olsa da günün sonunda Galatasaray bonservisini alacak gibi gözüküyor Angelino'nun. Bu daha önce söylediğimiz ilk uçaktı. Galatasaray'ın indireceği ilk uçakta Angelino olacak demiştik. Angelino uçaktan indi. Şimdi ikinci uçağın bileti kime kesilecek? Bu bekleniyor. Tabii taraftarların en çok beklediği isim Mauro Icardi. Icardi ile ilgili bugün içerisinde bir resmi açıklama olabileceğini söylemiştik. Hala tabii ki gün bitmedi ama son işlemler gerçekleştiriliyor. Evrak işlemleri gerçekleştiriliyor. Onun ardından Mauro Icardi için de resmi açıklama yapılacak. Muhtemelen bugün ya da yarın İstanbul'a doğru artık yola çıkmasını bekliyoruz. Bugün belki artık yetişmeyecektir ama yarın İstanbul'a çıkması ihtimal dahilinde Mauro Icardi'nin ve onunla ilgili kap bildirimi de bekleniyor. Kampa katılmayacak Mauro Icardi. Artık kampın son günlerine yaklaştık. Zaten kısıtlı bir süre kaldı. on sekizinde Salı günü itibariyle buradan dönüyor Galatasaray takımı. Artık kampa katılmasını beklemiyoruz ama İstanbul'da takımla birlikte olacak. Peki bunlar biten transferler, yapılan anlaşmalar, şu an gündemde neler, neler var? En sıcağından, en yenisinden başlayalım. Dün akşam Halil Dervişoğlu ismini paylaşmıştık. Halil konusunda bilgiyi şöyle güncellemekte fayda var. Dün A Spor'daki haberimiz şu yöndeydi. Brentford'la görüşmelere başladı, kulübüyle görüşmelere başladı şeklindeydi. Fakat artık Galatasaray tarafı oyuncunun temsilcileriyle de temaslara başladı, görüşmelere başladılar. Direkt Erden Timur bu süreci yönetiyor ve zaten transferlerin bütün süreçlerini geldi Erden Bey yönetiyor. Halil Dervişoğlu ve temsilcileriyle de görüşmeler başladı. Daha önce Beşiktaş'ın bir teklifi olmuştu. Hatta kulübüyle anlaşma noktasına gelmişti Beşiktaş cephesi. Ama oyuncuyla anlaşma konusunda sonuç bulunamadı. Galatasaray bu noktada devreye girdi. Şimdi Halil Dervişoğlu'nun yıllık maaşı üzerinde bir pazarlık yapılıyor. Burada Halil'in beklentisinin sekiz yüz bin euro civarında olduğunu söyleyelim ve bu rakam üzerinden şu anda Galatasaray pazarlığını yapıyor. Bir, kısa bir süre içerisinde burada somut gelişmeler olabilir ama henüz bir anlaşma noktasına gelindi diyemiyoruz tabii ki. İşler somutlaşmadan bir şey söylemek çok doğru olmayabilir ama olumlu şekilde seyrettiğini, Halil'in de Galatasaray eski takımına sıcak baktığını söyleyelim. Özellikle Daha önceden birlikte oynadığı ve belki de en yakın arkadaşlarından bir tanesi Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'da milli takımda da birlikte oynamışlardı. Ve Halil de tanıdığı, bildiği bir ortama gelmeye oldukça sıcak. Gelişmeler sadece bununla kısıtlı değil tabii ki. Galatasaray'ın ikinci forvet noktasında Cedric Bakambu için bir ilgisi var. Burada tabii ilginç bir durum var aslında. Biraz alışılageldiğin dışında bir transfer süreci olabilir eğer gerçekleşirse. Çünkü oyuncu El Nasır kulübüne yeni imza attı. Sözleşmesini imzaladı fakat oraya gittikten sonra karşılaştığı durumdan ve bundan sonra kendisine sunulan hayat tarzından çok memnun olmadığını fark edip bir kendisi hamle yaptı aslında. Bakambu burada çok uzun süre kalamayacağını, yeni gittiği takımda çok uzun süre kalamayacağını düşündüğü için Galatasaray Galatasaray'a ilgi biraz oyuncu tarafından geldi ve bir görüşme gerçekleştirildi ama kolay bir transfer değil, çünkü şu açıdan kolay bir transfer değil. Dediğim gibi oyuncu daha yeni imza attı yeni kulübüne. Her ne kadar oyuncu orada çok oynamak istemese de bağlayıcı durumlar var, yapılmış sözleşmeler var ama oyuncu tarafı gelmeye oldukça istekli. Galatasaray cephesi de şu anda kulübüyle bir temas kurmaya, bir formül üretmeye çalışıyor. Onun dışında Kerem Demirbay ismi var. Leverkusen'de oynayan gurbetçi oyuncumuz. Kerem Demirbay da Galatasaray'ın listesinde üst sıralarda olan ve sıcak temaslar kurulan isimlerden bir tanesi. Kerem için Galatasaray Kulübü Leverkusen'le görüşmelerini sürdürüyor. Orada da oyuncu tarafı özellikle yapılan yeni transferlerle birlikte biraz süresi rolü düştü takımında. Ayrılmaya sıcak bakıyor. Galatasaray ismine de sıcak bakıyor. Ama kulübüyle henüz biraz farklar var Galatasaray'ın teklifi ve Leverkusen'in beklentileri arasında. Bu konuda da bir çözüm bulunmaya çalışılıyor. Yine Mert Müldür ismi bugün Ahmet Selim Kul Fenerbahçe ile ilgili durumu anlatmıştı. Fenerbahçe'nin resmi teklifinden bahsetmişti. Galatasaray'ın da Mert Müldür için hala ilgisi olduğunu söyleyelim. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay önce ilk olarak A Spor'da duyurmuştuk Mert Müldür için Galatasaray'ın devrede olduğunu. O süreçten bu yana belki çok hızlı bir şekilde ilerlemedi durumlar ama hep yakından takip edilen oyunculardan bir tanesi Galatasaray adına. Mert için hala Galatasaray'ın girişimlerinin olduğunu, masada olduğunu söyleyelim. Orada da kulübünün zaten beklentileri belli. Maddi anlamda, bonservis anlamında. O noktalarda Galatasaray'ın da yine Mert için istekli olduğunu söyleyebiliriz. Toparlamak gerekirse şöyle, Galatasaray yarın burada Viyana'da bir hazırlık maçı oynayacak. Saat yirmi otuzda Avusturya Wien'le karşı karşıya gelecek Galatasaray. Hazırlık çalışmaları devam ediyor. Angelino kampa katıldı. Antrenmanın bir bölümünde takımla çalıştı. Öncesinde hem teknik heyetle hem takım arkadaşlarıyla tanıştı. Mauro Icardi için artık yarın bir açıklama bekliyoruz. Bir kap açıklaması bekliyoruz. Bugün, bugün için de bir beklenti vardı ama herhalde bugüne yetişmeyecek gibi gözüküyor. Yarın bir açıklama bekleniyor Mauro Icardi'nin yeniden Galatasaray'ın oyuncusu olduğuna dair. Halil için Galatasaray'ın hem kulübüyle hem oyuncuyla görüşmeleri sürüyor, olumlu şekilde seyrediyor. Kerem Demirbay ve Cedric Bakambu konusunda da Galatasaray'ın girişimleri sürüyor diyebiliriz.
Emre Kaplan, çok teşekkür ediyoruz aktardığım bilgiler için. Tabii e, Icardi ile ilgili olayı anlatırken ben bir anda böyle dikkat kesildim iyice. Icardi İstanbul'a doğru yarın yola çıkabilir. Az önce söylemiştiniz, hafta sonu İstanbul'a gelme durumu vardı.
Arjantin basınına, Arjantin basınına yansıyan bir haberdi. Tabii şimdi oradaki arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın yaptığı haber tabii.
Van'dan aradan. Hı hı.
Onlara e, güvenerek söylüyorum.
Hı hı.
Hani onların e, yaptığı habere e, bir şekilde e, göndererek, göndererek, gönderme yaparak söylüyorum.
Evet. Net bir şekilde vurgulayacağız o zaman.
E, yani iki ya hafta sonu.
Icardi hafta sonu İstanbul'da olacak.
Yani benzer bir şeyi, benzer bir şeyi Emre de söyledi.
Galatasaray için geliyor.
Yani bir, bir güne kadar, yani yarın da bekleyebiliriz dedi. Ya ha, yarın cuma, cuma, cumartesi, pazar. Wanda Nara'nın açıklaması da İstanbul'a geliyoruz şeklinde.
Evet, zaten Arjantin'den gelmek de uzun sürüyor biraz.
E doğal olarak.
E, kıtalar arası olduğu için. Bu arada ankete çok büyük bilgi var. Çok teşekkür ediyorum sevgili seyirciler. üç yüz yorum, e, hatta daha da fazlalaşıyor. on üç bin e, oy. Daha yeni açtığımız bir anket. on üç bine yakın oy kullanılmış. Çok çok e, teşekkür ediyorum e, katılımınız için. Roberto Carlos şu anda önde. Angelino ikinci, Adriano üçüncü sırada. E, Hayri Beşer'e e, tam soruyu sormuştum. Sonrasında e, Haldun Domaç yorumunu yaparken işte Icardi, Galatasaray vesaire Emre'ye gittik. Icardi ile ilgili olay çok heyecanlandırdı bence şu an Galatasaray taraftarını. Çünkü bekliyorlardı hani tamam anlaştık da ne zaman gelecek, ne zaman göreceğiz yeniden havalimanından çıkarken onu karşılayacağız diye. Bu hafta sonu e, geleceğinin müjdesini verdik bu ekranlardan.
Emre anlattı zaten. Ben de benim de aldığım bilgi bugün bütün pürüzlerin, pürüzlerin giderildiği, yani bir, bir iki gün içerisinde Icardi'nin açıklanacağı, dolayısıyla açıklandıktan sonra da İstanbul'a gelmesi çok muhtemel. Ee,